Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Forza Horizon dört eleyici moduyla ve Mini altmış beşimle birlikte karşınızdayım. Bakalım tüm oyuncuları tek tek eleyip sona kalmaya çalışacağım ve önümde direkt dropla başladım. İnanılmaz bir başlangıç. Kaç seviye peki? iki üç seviye falan olmasın. dört seviye Lancer mı? Üf. Lancer var ya, tam gel beni arazi, arazide sür aracı. Gerçekten. Gerçekten tam beni gel arazide sür aracı. Sevdiğim bir araç geldi şu an. Efsane başladık ve alandayız şu anda. Hadi bakayım. Benim direkt adam bulup şu an seri bir şekilde yardırmam lazım. Şurada beyaz çizgiler var. Onlara doğru bir gitsem. Yapma be. Adamlar yarışa girmiş şu an. İkisi yarışıyor. Aa, bir kişi daha var. Bir kişi daha var. O ne yapıyor? O da Mini altmış beş. Kankam. Kankam ben geldim. Dur bakayım. Nereye verecek? Sağa verdi. Araba dönmüyor. Araba dön. Döndü. Yardır şimdi. Yardır şimdi. Bas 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 bas. Mini altmış beş. O Mini altmış beş ne yapabilir? Adam oyundan mı çıktı? Yok oldu haritada. Nasıl ya? Evet çıktı, tamam tamam. Hadi bakayım. Bak, bak bu çok çok basit bir başlangıç oldu ama. Bu çok basit bir başlangıç oldu. Porsche Macan. Çok güzel. Çok güzel. Bir kişi daha yakalarsam böyle direkt pes edecek. Herhalde burada oyunu bitireceğiz ya. Dedi ve elendi. Aha, aha adam. Oradaki arabayı aldı. Oradaki arabayı aldı. Değil mi? Almamış. Kaç seviyesin sen? Lancer, Lancer, Lancer. Nereye gidiyoruz? Yardır kanka. Ama önümden çekil bak. Yarış oyununda bu yapılmaz. Bu, bu yarış kurallarına dahil değildir. Bu ayıptır yani. Adamın önünü kapatmak. Evet, bu, bu ayıptır arkadaşlar. Bunu yapıyorsanız yapmayın. Yalnız düz yolda benden daha iyi gibi ha. Seviye falan yüksek de arazide canını yakarım. Arazide canını yakarım. Adam önümüze kıra kıra yemin ediyorum şu an bizi pert etti ya. Ve buradan araziye dalanzi. E şimdi araziye daldık, sen ne olacak şimdi? Macan önüne geçmeyecek mi senin? Geçmeyecek.
Makan neler yapıyorsun? Makan. Bir tane arabayı ağaca çarpmazsa bu arada çok büyük tırtladık. Çarptı. Sen, sen adamsın. Bura ne? Map'i bilmek de önemli tabi. O araya düşer o ya. O araya düşer o. Onun işi çok zor şu an. Hadi Makan. Zorla kendini, yırt. Yırt motoru. Mucize ya bundan sonra. Ey mucize dedik de tamam dur. Onu bilerek yapmadım. Dalga geçmek için falan yapmadım bu arada. Kesinlikle yapmadım da. Tamam, birisini daha eledik şu an. Knoxville. Knoxville gitti. yedi seviye mi oldum ben? altı. Bowler. Bowler mı? İlk defa geliyor. Sanki böyle ar- arazi aracıymış gibi bir his verdi. Yani arazide gider bu. Bu arazide gider. Neredeyiz? Alanın hala ortasında diyebilirim kendime. Ha, bir tane daha kurban geliyor. Yalnız böyle atak atak oynuyorum da. Ben kurban olmayayım. Ben kurban olmam. Burada burada burada. üç noktaydı, iki nokta dokuza düştü. Niye iki nokta dokuza düştü orada? Sola doğru giderken. bire altı kaybediyormuşuz. Yok ya. Bunu başaran ilk kişi olmak istemiyorum. Gerçekten bu Gerçekten bu utanç verici olurdu. Sal kanka ya, sal. Hadi sen de sal. Ben yola gireceğim bu arada. Yoldan da güzel gideriz. Bu ağaçlar beni çok yavaşlatacak burada. Adam zaten çok yavaş. Bir tane ağaca toslasa benim işimi çok kolaylaştırır. Aa, düz yoldan gelmeye kalkışırsan kanka hiç olmaz ki. Senin riske girmen gerekiyordu. Adam riske dahi girmedi. Yalnız ben de aşırı yoldan gittim. Bu kadar yoldan... Neyse neyse. Aa. Trafikteki araba sandım. O kadar yavaş gidiyor ki adam. Hayır. Çok güzel. Oo, hala arkamdan geliyor. Ormana girmemiş. Ormana girmeliydin dostum. Ormana girse şu an belki yan yana falan olabilirdik. Veya bir tık önümde olabilirdi. Adam hiç riske girmedi. Bir de üstüne arkamdan kovaladı. Benim arabam daha hızlı. Dostum benim arabam daha hızlı senden. Abi bitiş nerede? Ha burada. Bir an bitişi bulamayacağım sandım. Filik iki bin sekiz. Ama öyle bir saniye. Heh, tamam. Şimdi geliyorsan gel. Urus yedi seviye, yine arazi aracı. Full arazi aracı gidiyorum şu an. Gerçekten full arazi aracı gidiyorum. Urus on dokuz. Kovalayayım mı ben şimdi onları?
Aha kovalıyorum. Aha orada. Alan nerede? Bir saniye. Alanın yine ortasındayız ki biz. Dön. Dön ulan. Yardır. Oo. Oo, çabuk hızlanıyorsun sen. Ne var sende öyle? Adamdaki araç araç değil ki, bildiğin canavar kamyon yani o. Canavar kamyon da gelmiş oyuna. Bizi ezecek mi, bitirecek mi bizi, ne yapacaksın? Amacın ne? Elemek değil, ezmek bunun amacı bence. Yanlış yere gelmişsin. Senin bir arenaya falan gitmen lazım dostum. O arabayla. Adam doğru gelmiş sanırım. Çünkü şu an elendik gibi. Hayır. yedi seviye, çok uğraştım. Ağaca bir toslaması yok mu peki? Ben bu suya dalarım hocam. Ben bu suya dalmazsam. Sudan geçilmiyormuş. Elendik ama. Ben o suya görüşürüz. Ya <laughs> dalga geçiyor ya. Dalga geçiyor benimle. Hayır. Abi dönmedi. Araç dönmedi. Elendik. Ha şimdi gidiyorsun ama. E, sol taraftan geçmedim. Buradan niye geçiyorsun ki? Ayıptır ya. Hadi lan. Hadi lan. İkinci tur için hazırım. Yine şanslı başladım. Kimse yok değil mi burada? Burada kimse yok. Kaç seviyesin sen? Kaç seviyesin? iki mi? Çok çok neyse neyse. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Çok şanssız denemez buna. Bu güzel. Birden iyidir. Ama yok mu bir üçümüz dördümüz? Alan nerede? Alandayız. Ben hep alanı tutturuyorum nedense. Bir tane de şöyle üç dört seviye adam araba tutturursak. üç seviye için yarışmak da bana mantıklı gelmiyor şu an. Zaten yağmur da var şu an, kayacak. Yok mu driftimiz? Üf. Bunu bırakın ya, biz offroad yapalım burada. Offroad da güzel olur bu oyunda ha, bak şimdi. Driftli offroad. Bir duman gördüm sanki. Artık iki olmasın o ya. üç, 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 üç. Bu Raptor'dan bir kurtulabilir miyiz? Traktörü veriyormuş bir de değil mi orada? Bir de orada traktör var diye traktörü veriyormuş değil mi? Chevy Impala, hem de polis aracı. Alanın neresindeyim şu an? Tamam. Bu yoldan devam edip sağa dönüp birilerini bulmam lazım artık. V S istiyorum. Aa, bir duman daha. Bir duman daha. Sen nesin? Kaçsın?
Tuareg. Yok ya, bu güzel. Tuareg almayacağım. Orada bir duman. Aynen. Gördüm. Gördüm. Bizden kaçmaz. Golf sıfır üç. iki bin üç oluyor herhalde o. Abi duman da. Oğlum burası. Bir dahakine buradan başlayalım, başlayalım oyuna. Bu neymiş? Bütün dumanlar burada. Herhalde buradan az önce başladı yani. Bilmiyorum, başka bir şey tahmin edemiyorum. Bu kaç? Supra mı? Supra mı? En sevdiğim araba mı? Ver bana onu. Mavi Supra'yı ver bana. Gerçekten şu hayatta abi çok güzel araba değil mi ama ya? Gerçekten. Uf. Çok güzelsin sen ya. Sen gerçekten oğlum çok güzel lan araba. Keşke benim olsa ya. Ama duman. Supra'yı da hiç bırakmak istemiyorum ya. Düşük seviye gelsin. Düşük olsun aynen. Ford Raptor. Oh güzel. Supra ile devam. Kaçsın sen? Sen kaçsın? İşte bunu yapma. <laughs> Audi R S. Bunu almam lazım. Bu beş seviye. Abi Supra ile bir yarışa giremedik. Kimseyi göremiyorum. R S altı varken nereye vereceksin? Adama verirse eleniriz bu arada. İkimize de vermedi. Neyse ben daha avantajlıyım ama. Aynen ben daha avantajlıyım. Bir seviye hem de bana yakın oldu. Onun o tarafında olsa biraz sıkıntıydı ama. Mini. Mini bırakabilirsin kanka. Ya da sen uğraş, sen bilirsin. Bu kaç? Bu iki. Her taraf Raptor dolu ya. dört beş tane Raptor gördüm. Bir ara ben de almıştım zaten. Oo fark. Fark attık dünyalar kadar. Bu araba güzelmiş bu arada. Bunu da bırakasım gelmiyor ama. İşte Audi gücü be. Her ne kadar eski gözükse de. Her ne kadar eski gözükse de R S altı hocam. R S altı. Ve adamı yok edişimiz. Adamı yok edişimiz. Buradan yola girebilirim ben riske atmamak için. Hatta giriyorum ya. Ah, oradakiler de yarışıyor. Ev mi? Dur dur dur. Hayır. Tamam çok güzel. Ona da değme. Oy. Tamam. Orada bir duman daha var o. Aa, biri aldı mı onu? Dur bakayım şöyle çok yaklaşmayayım da. Gidip, gidip direkt korna falan çalar. Alfa Stelvio. Bu arabayı bilmiyorum bu arada. Alfa Romeo'yu biliyorum da tamam. Stelvio'da Jeep. Jeep iyidir. Alanı nerede? Oo, çok iyi yerdeyiz bu arada. Hadi bakalım. Baş başa devre dışı bırakıldı şu an. Ve dört kişi kaldı. İnanılmaz birbirlerini elediler. Ama ben bir türlü kimseye denk gelemedim yani. O kadar değişik bir yerde durdum ki. Buradan yardırırız hocam ya. Hızımızı da aldık.
Kaç diyor? dört nokta üç kilometre ve şu an birinci gidiyorum da. Ya benim arabam çok düşük seviye kaldı ya. Gerçekten beni birazdan tokatlaya tokatlaya geçerler diye düşünüyorum ben. Ve şu yola girsem mi girelim. Ne o gelen? Geleni görmüyorum. Ben yoldan gideyim biraz ya. Biraz yoldan gideyim. Dön lan. Döndün adamsın. Şu araçta birincilik gelirse müthiş olur bu arada. Çok müthiş olur be. İki kişi gözüküyor. Dördüncü zaten kayıp. Hepten kayıp gerçekten. İki buçuk. İki buçuk heyecan bastı. Çok ağaç var. Bu nasıl bir alan veriş? Net var ya şurada beş kere falan bir ağaca falan çarparız yani. Burada beş kere bir ağaca çarpmamız var yani. Araba düz gitmiyor zaten. Kesin çarptık. Hadi lan. İlk ikincilik de yeter bana. İkincilik yetmez. Yetmeyecek. Yapacağız hadi. Evet, bunu dediğim an iki toslayış. Tamam abi ya. İkincilik de yeter abi. Ayıp ediyorsun. İkinciyiz şu an. O adam bir tane ağaca çarpsa, bir tane ağaca çarpsa. Çarpmıyor. Kaç seviyesin sen? Vallahi çarpmadan çatır. Aa, denize gitti. Denize gitti. Ben yanlış yolda mıyım şu an? Sudan geçememesi lazım değil mi? Ben yanlış bilmiyorum. Araba dur. Araba durmuyorsun. Abi adam o kadar hızlı ki denize girip tekrar beni geçti ya. Gerçekten hak etmiştik ama bunu bak. Bunu hak etmiştik. Bunu hak etmiştik. Yapamadık. Öbür tarafından gitsem acaba birinci olur muydum? Orada da bir köprü vardı. Alanı acaba karşıya verdi mi vermedi mi diye düşünürken üçüncü bitirdik. İlk üçe girmeyi başardım ama yani bu arabayla gerçekten olabileceğin en iyisi buydu diye düşünüyorum ben. Zaten dört kişi vardı, sonuncu olmadım. Çok da büyük bir şey başarmadım. Adamlar denk gelmedi. altı seviye arabayla kala kaldım arkadaşlar. Daha fazla Forza Horizon dört videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.